Gecede gitti, para yoksa karı ben vermem dedi.
Ha, vermem dedi mi para yoktu o zaman yani.
He.
Ha.
Önce para diye karı.
Önce para diye mi? Ha, parayı hazırlarız o zaman da öyle yaparız o zaman değil de.
He. He.
Ha, o zaman öyle yaparım.
Ne zaman hazırlayacaksın parayı?
Ha, o zaman öyle yaparım galiba o zaman.
Parayı ne zaman hazırlarsın sen?
Para da benim hazırlamam lazım, ben parayı herhalde mi? Hazırlarım. <laughs> Hazırlarım o zaman ben parayı yani.
Yarın sabah hazırlayabilir misin? Karıyı alayım mı?
Hazır. Aldı o zaman hazır.
Gördün değil mi benim arabada geçen de karıyı?
Gördüydüm ben seni geçen de gördüydüm aldı karıyı yani.
Ha, karı gençti değil mi?
Karıydı ya, geçti biraz karı yani. Ha, gördüm de.
İyi, parayı hazırla bana haber ver ha.
Niye? Haber veririm ben sana zaman da parayı hazırlayayım da.
Amına koyayım sen durmadan inek yiyin. Parayı nereden alacaksın?
Para inek yaydı bile işte durmadan hiç fırsat bulamayayım ha.
Kaç lira hazırlayacak?
Kaç lira hazırlayacaksın?
Bu tagına 20 bin lira olmaz mı yani?
Oğlum 20 bin liraya karı verir mi? 50 bin lira dedik ya.
Ha, 50 bin lira olsa yeter o zaman, tamam o zaman.
He.
50 bin lira hazır alır o zaman yani 50 bin lira. Hazırlarım ben o zaman yarın da ben 50 milyon lirayı hazırlarım ben o zaman.
Video çekeyim değil mi? İyi çek, konuşturalım.
Öyle olur da o zaman 50 milyon lira.
Tamam Hasan sen 50'yi hazırla.
Ben de 50'yi hazırlarım da çok güzeldi o karı valla.
Oğlum geçendeki karı da çok güzeldi la. Gördün değil mi arabada?
Gördüm gördüm o karı güzeldi ya, o karı tam bana göre işte yani. Ha, ha, de,
Değil mi? Oğlum gerçi o karı zayıftı, sana dayanamazdı amına koyayım.
dayanamaz mıydı ki gerçi yani? Ha, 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 ha.
Bilmem. Karıya sormak lazım.
Alıdasın kalkıdasın ara sıra karı gelirdasın yani.
<laughs> Değil mi?
Kalkı dedim öyle kalkıymış da çöküdasın yani de kalkıdasın ara sıra da.
<laughs> Nasıl indiriyorsun onu kalkınca?
Kalkınca belayını da gencinde de hıncı da kalkmıyor hıncında hıncını kalkıncını.
<laughs> Tamam sen parayı hazırla Hasan 50.
Ben 20 bin lira 50'yi hazırlarım ben de.
50. Onda karıya sigara alacaksın 60.
Ha, 60 yani.
10 milyona elletmem diye karı.
Elletmez karı da.
Oğlum yapacaksın da amına fındıklıkta ne güzel.
Yapacaksın da mecbur yapacaksın abi, fındıklıkta yapacaksın.
Allah aslanım ha. Ha.
Ha, çöpüdasın kalkıdasın yani.
<laughs>
Öyle dedin de kalkı Da yani. Ben 50 milyonları hazırlarım 50 o zaman ben de sabahına hazırlarım o zaman ben de oldu da kabul 50 milyonu sabahına hazırlarım da tabi yarın sabah olmaz mı hazırlar olur.
Ne zaman hazırlayacaksın? Hangi sabahına? Olur. Akşam da olur, sabah da olur. Yeter ki sen parayı hazırla.
Yeter ki ben hazırlayayım parayı da karı da güvenirden hazırlamış parayı.
Karı parayı alacak, malı verecek.
Malı verecek de parayı hazırladı mı tabi.
Tabi. Tabi ve amını sikeceğim Allah karının.
Ha tabi.
Vurabildiğin kadar vur amına koyayım.
Vurabildiğim kadar vuracağım da parayı.
<laughs>
Kadına kadar vururum ben Allah.
Çıldırdı çıldırdı Allah.
Yani.
Çıldırdı çıldırdı şu anda.
Ders olmaz da tabi.
Yeğen kökleyeceksin değil mi?
İyi kalklayabilirim kalkayana kalkı da araba.
Ne kadar oluyor kalkınca?
Bu kadar bu kadar kalkınca bu kadar ali dimdik yukarı böyle dimdik ali dimdik ali la dimdik yani karı dedim yani ben ya yapıkana yani dimdik ali dedim de dimdik yani.
Ne kadar? Çubuğu yukarı kaldı. <laughs> Ne diyorsun lan sen? <laughs> Tabi amına koyayım, eğri yapacak diyesin ya, dimdik yapacaksın tabi.
Dimdik yapacağım da öyle yapmak yok tabi.
He.
Ha, ben yeter ki parayı hazırlayayım ben de.
Ya önemli olan para.
Önemli olan para da yapacağım.
İyi.
İyi ben hazırlayayım parayı da.
Hasan bay bay. Sen parayı hazırla, bana haber ver.
İyi hadi bay bay. İyi ben sana haber veririm parayı hazırlarım.
Tamam aslanım tamam.
İyi hadi tamam ben parayı hazırlarım o zaman da.
İyi hadi.